Hmm.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Mesela harika baklavalarımız.
Tamam. Bir de kelebek açabilir misiniz?
Açarım. Tabii ki.
Hamsiye bir şey demiyor.
Ha?
Hamsiye bir şey demiyor.
Tavsiye bir şey demiyor. Hop.
Karadeniz hamsisi. Hamsilerimiz bu sene çok güzel, yağlı Karadeniz hamsisi. Tezgahta da satarken Karadeniz hamsisini satmaya özen gösteriyoruz. Geldiği günlerde Karadeniz hamsisini tercih ediyoruz. Daha güzel, daha yağlı ve daha lezzetli. Zaten Karadeniz hamsisini şöyle ayırt edebilir müşterilerimiz. E, sırt kısmı daha dolgun ve daha tombul.
Tamam. Hamsi istavrit.
Sezonumuz güzel başladı. Sezonun başında e, lüfer yüzünü gösterdi. Ondan sonra lüferin fiyatları sekiz yüz liraya kadar, yedi yüz elli liraya kadar, bin liraya kadar o aralıklarda seyretti. Ondan sonra e, ufak bir akım oldu. Akımın sonrasında biraz lüferin azalmasıyla beraber şu anda güncel fiyatlar bin beş yüz bin yedi yüz bandında tezgahlarda, yani o fiyatlara kadar yükseldi. E, bunu da neye bağlıyoruz? E, suların sıcak gitmesi, e, havaların sıcak gitmesi, iklimsel değişiklikler, balıkların göç yönünün değişmesinden dolayı yani hızlı bir şekilde Çanakkale Boğazı'na girdi ve geçti lüfer. Şimdi azalmasından dolayı fiyatı da otomatikman yükseldi.
Bunun yanı sıra e, palamut çok azdı bu sene. Palamutumuz yoktu. Palamut da e, beş yüz liradan başladı fiyatlar. O da iyice azalmasıyla beraber tane altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bandında balığın boyutuna göre palamut fiyatı da o aralıklarda geziyor. E, ucuz balıklarımıza gelelim. Hamsimiz gayet ucuz. Bu sene hamsi yüzünü gösterdi. Vatandaşın ve balıkçının, büyük balıkçının yüzünü hamsi güldürdü. Balık tezgahlarında hamsinin fiyatı da iki yüz ve iki yüz elli bandından satılıyor. Onun haricinde e, Çanakkale'nin meşhur sardalyası, o zaten hiç kesmedi. Onun da fiyatı iki yüz iki yüz elli bandında. Onun yanı sıra e, diğer balık çeşitlilikleri de e, yani ortalamanın iki tık üzerinde diyebiliriz. Yani hamsi ve istavrit, sardalya, bunların fiyatları gayet makul ve uygun. Ama diğer balıklar ortalamanın üzerinde seyrediyor şu anda. Hamsinin fiyatı sezon başıyla aynı. Sardalyanın ve diğer ince balıklar diye tabir ettiğimiz balıkların fiyatları e, sezon başında nasıl başladıysa aynı şekilde seyrediyor. Yükselme lüferde, palamutta, tekirde, barbunda, mezgitte, onun harici işte toriktir, diğer balıklar çupramız, levreğimiz, o fiyatlarla biraz yükselme oldu. Şu anda en çok satılan balıklar hamsi, istavrit, sardalya, temel balıklar. Onun yanı sıra palamut, lüfer, e, çupra, levrek, mezgit, tekir olsun. Bu balıkların satışı da onlara göre e, tabii biraz daha az. Yani genelde şu anda en çok satılan balık tezgahlarda tüm Türkiye'de hamsi, istavrit, sardalya, bunlar ana balıklar revaçta, yani çok ilgi görüyor vatandaş tarafından da. Biz açıldığımız zaman bu alamana dediğimiz ağlarla e, lüfer, palamut ve torik. Yani o üç balığı onun peşindeyiz yani şu anda. Bütün balıkçılar onun peşinde. Çünkü e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık sezonuna kadar bu üç balığın Çanakkale Boğazı'nda yani göç yönü ve balık Karadeniz'den, Marmara'dan Ege'ye doğru göç ettiği için Çanakkale bölgesinde geçiş noktası olduğu için bütün balıkçılar Palamut'un, Lüfer'in, Torik'in peşinde.